Şimdi idari teşkilata dalıyoruz. Tamam mı? Hazır ve nazır. Pür dikkat. Bütün kafalar bende. Kaldır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti idaresi iki bölüm ayrılır. Merkezi yönetim, yerinden yönetim. Burayı sona bırakacağım. Bak daha sonraki konulara bırakacağım. Yerinden yönetimleri ben sana bir önceki videoda adam çizdim ya. Bu bahçedeki bebeler. Hizmet yerinden yönetimler, yerel yerinden yönetimler. Burayı ne yaptık? Ayırdık. Kim bunlar? Bahçedeki bebeler. Ayır onları, at. Attık gitti. Şimdi ben sana bu videoda neyi anlatacağım? Merkezi yönetim anlatacağım. Yani devletin üniter yapısı gereği asıl idari yapılanmamızı anlatacağım. Bu idari yapılanma nasıl oluyor? Ülke, Türkiye Cumhuriyeti Devleti başkentten yönetiliyor mu? Başkent Ankara'dan yönetilir. Peki bu başkent Ankara'dan yapılan yönetime ne diyoruz? Başkent Teşkilatı diyoruz. Başkent Teşkilatımızda kim var? Cumhurbaşkanlığı var. Cumhurbaşkanlığına bağlı kurul ve kuruluşlar. Öğretmenin sana anlattı mı bunları? Kurullardan da bahsettim, kuruluşlardan da bahsettim değil mi? Artı bakanlıklardan da bahsettim. Artı yardımcı kuruluşlardan da bahsettim. Neydi yardımcı kuruluşlarımız? Cumhurbaşkanlığının, yani başkent teşkilatının devleti idaresi sırasında ona yardımcı olan birimler: Danıştay hukuki işlerde, Sayıştay mali işlerde ve M G K Milli Güvenlik Kurulu'da milli güvenlikle ilgili konularda ne yapıyordu? Yardımcı olan kuruluşlar olarak adlandırılıyordu. Cumhurbaşkanı ülkeyi bunlarla beraber yürütüyor. Tabii Cumhurbaşkanı'nın ülkeyi idaresi sırasında aynı zamanda Cumhurbaşkanlığına doğrudan bağlı olan Cumhurbaşkanı yardımcılığı, Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı, İdari İşler Başkanı. Hatta şöyle demiştim, Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı Türkiye'de şu an en yüksek devlet memuru olarak da hizmet vermektedir. Türkiye'deki en yüksek devlet memuru da İdari İşler Başkanı. Başkent Ankara'ya oturtturduk. Bunlar ülkeyi yönetiyor. Ama bunların aldığı kararların hayata geçmesi için bu adamların bütün ülkede örgütlenmesi lazım. İşte o örgüte taşra. Diğer adıyla İl Genel İdaresi diyoruz. Demiştim ya, alt takım, getir beni götür beni, pis işlerini yapan yer.
Bu Cumhurbaşkanlığının bulunduğu başkent teşkilatı merkez Ankara'dan idareyi yapar. Merkez Ankara ne iş yapacak? Kanunları Türkiye'de uygulayacak. Merkez Ankara'ya, yani başkente, Cumhurbaşkanı'na bir misyon yüklüyoruz. Diyoruz ki kanunları uygula. Onun da kanunları uygulaması için ne lazım? Örgütlenme lazım. İşte bu örgütlenmeyi Cumhurbaşkanı bütün bu örgütlenmelerini Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yapıyor. Burayı yürütme bölümünde anlattım. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurullar oluşturuluyor, kuruluşlar oluşturuluyor, bakanlıklar oluşturuluyor, bakanlıklara atama yapılıyor. Efendim, İdari İşler Başkanı atanıyor, yardımcısı atanıyor. Bunların görev, yetki, sorumlulukları hepsi belirleniyor. Ve bu başkent teşkilatında bizim oyumuzla seçilen, bizim verdiğimiz oylarla seçilen bir tane adam var. Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı burada sadece Cumhurbaşkanı, bizim verdiğimiz oylarla seçilen adam. Peki ya diğerleri? Burada geri kalan herkes atamayla gelir. Bizim seçtiğimiz, verdiğimiz oylarla gelen tek adam Cumhurbaşkanı. Onun dışındaki kurullar, kuruluşlar, bakanlıklar, efendim yardımcı kuruluşlar, bilmem ne bilmem ne, hepsi de atamayla gelen adamlardır. Şimdi başkenti anladık. Başkent bütün ülkeyi yönetecek. Bunun için tüm ülkede başkent örgütlenmek zorunda. İşte o örgüte Taşra Teşkilatı diyoruz. O örgütün adı Taşra Teşkilatı. Taşra Teşkilatı'nın diğer adı ne? İl Genel İdaresi. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nde Taşra Teşkilatı'na girmeden evvel şuna bir bak bakalım. Yerleşkeler. Çıktı, çıkmış sorudur bu. Türkiye'de nüfusu sıfır ile iki bin arası olan yerlere köy diyoruz. Bak bu idari birim değil. Bu yerleşke sadece yerleşke. İdari birim değil. İdari birim bunlar. İdari birim bunlar. Nüfusu iki bin ile nüfusu yirmi bin arası olan yerlere kasaba diyoruz. Mesela Türkiye'de var mı? Kasaba yönetimi. Öyle bir şey yok. Ve nüfusu yirmi binin üstünde olan yerlere de şehir adını veriyoruz. Bu coğrafi olarak Türkiye'deki yerleşkelerdir. Çok değerli coğrafya öğretmenin Mustafa da anlatmıştır. Adam coğrafyanın ciğerini anlatıyor.
Yerleşke. Nüfusu sıfır ile iki bin ise köy. iki bin ile yirmi bin arasıysa kasaba. yirmi binden fazlaysa şehir. Şimdi bak bunlarda farklı bir şey var. Bunlar idari birim. Bunların her birinin hukuken atanmış yetkili yöneticileri var. İşte o yöneticilere bakacağız. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti illere ayrılır. İllere. İller neyle kurulur? Kanunla. İller neyle kuruluyor? Kanunla. Hocam nüfus? Nüfus önemli değil. İl kuruluşu sadece kanunla yapılır. Yani bir yerin il olması, il özelliğini kaybetmesi yahut da ilin adının değişmesi, bunların hepsi kanunla yapılır. Sonra illerimiz neye ayrılır? İlçelere. Peki ilçe nasıl kurulur? Kanunla ve yetmez nüfusla. Burada diyoruz ki hukukta bir yerin ilçe olabilmesi için en az beş bin nüfus olacak. beş bin nüfusun altındaki bir yere ilçe özelliği verilmez. Tabii şimdi sen hemen diyorsun ki hocam benim bildiğim bir ilçe var, nüfusu üç bin. Olabilir. Eskiden beş binken ilçe yapılmıştır, nüfusu sonradan düşmüştür. Şimdi verilmesi için en az beş bin nüfus yetmiyor, bir de kanun lazım. Bak il olmak için nüfusa gerek yok, kanun yetiyordu. Ama ilçe olmak için nüfus da lazım. Türkiye'nin idari birimleri bunlar Taşra Teşkilatı'nda. Ve bizim idari birimimizin başında valimiz var mı? Valinin yanında İl İdare Kurulu, İl İdare Şube Başkanlıkları var. İl örgütü, il organları, il yönetiminin organları, İl Genel İdaresi'nin organları demiyorum. Şunların hepsi birden İl Genel İdaresi. Ama sadece şurası İl İdaresi. Bura il, hepsi birden il genel. Tamam mı? İllerimiz neye ayrıldı? İlçelere. İlçelerin yönetiminde kaymakam. Yanında ilçe idare kurulu ve yanında ilçe idare şube başkanlıklarımız var. Sonra ilçelerde mahallelerimiz var ki bu mahallelerde de muhtar ve azalarımız var. Önce şuna dikkat. Muhtar ve azalar bizim verdiğimiz oylarla seçilen adamlar değil mi? Evet. Burada bir de Cumhurbaşkanı vardı bizim oylarımızla seçilen. Evet. Geri kalan kimi görüyorsanız, neyi anlatacaksam, ne görüyorsanız onların hepsi atamayla gelir. Tamam mı? Başkentte oylarımızla seçilen tek adam Cumhurbaşkanı. Taşra'da oylarımızla seçilen sadece muhtar ve aza. Geri kalanın hepsini de atamayla getiriyoruz. Peki bir başka şey daha. Cumhurbaşkanı acaba siyasi partiden aday olabilir mi?
Oluyor artık, bunda bir sorun yok. Ama mahalle muhtarı ve azalar kesinlikle ve kesinlikle parti adayı olamaz. Muhtarlar partiden aday olamaz. Neden? Çünkü onlar devlet memuru statüsündedir. Bu nedenle muhtarların parti adaylığı söz konusu değildir. Tekrar dönüyorum başa. İl. İlde kim var? Vali. Vali. İl yönetiminin başı. Bakın valide iki tane özellik var. Değerli arkadaşım, iki tane özellik var valide. Bir, vali şu il idaresinin başında, şuranın başında bulunan adam. Bu bir. İkincisi, vali taşra teşkilatında il genel idaresinin başında bulunan adam. Gördün mü? Valinin iki misyonu var. Bir, ilin yöneticisi. İki, mahalleler, ilçeler, il hepsi dahil, bir de il genel idaresinin yöneticisi. Vali bulunduğu ilde devleti ve hükümeti temsil eder. Hükümet kim? Aha işte hükümet bura, Cumhurbaşkanlığı. Cumhurbaşkanlığı ve bakanlıkları ilde vali temsil eder. Kaymakam o sadece hükümeti temsil eder. Yani Cumhurbaşkanı ve bakanlıkları ilçede, kaymakam ilde vali temsil eder. Peki hocam devleti temsil nedir? Vali devlet adına görüşme yapabilir, devlet adına anlaşma bile yapabilir. İşte bu yetki. Kaymakam bunu yapamaz. Niye? Kaymakamın devleti temsil yetkisi yoktur. Peki vali il idare ederken kimlerle çalışıyor? Vali ili idare ederken yanında il idare kurulu ve il idare şube başkanlıkları var. Peki bu il idare şube başkanlığı kim? Bak şimdi sayıyorum. Defterdar, jandarma komutanı, emniyet müdürü. Emniyet müdürü, şunun altını çizeceğim. Jandarma komutanı, tabancalı adam bunlar. Sanayi ve Ticaret Müdürü, Sağlık Müdürü, Tarım Müdürü, Milli Eğitim Müdürü, Turizm Müdürü, Kültür Müdürü, Bayındırlık ve İskan Müdürü. Hocam bunlar ne alaka? Alaka kurayım mı sana? Şuradaki her bir bakanlığın ildeki yöneticileridir işte. Düşün bak şimdi, Maliye Bakanlığı kim? Defterdar. Efendim İçişleri Bakanlığı Jandarma Komutanı. İçişleri Bakanlığı Emniyet Müdürü. Sağlık Bakanlığı Sağlık Müdürü. Tarım Bakanlığı Tarım Müdürü. Milli Eğitim Bakanlığı Milli Eğitim Müdürü. Turizm Bakanlığı Turizm Müdürü. Artı Kültür Müdürü.
İmar İskan Bakanlığı, İmar İskan Müdürlüğü. Sanayi Bakanlığı, Sanayi Müdürü. Gördün mü? Her bir bakanlığın ilde müdürlükleri var. İşte bunların hepsini birden topla, topunu birden al. Buna ne diyoruz? İl İdare Şube Başkanlıkları diyoruz. Bunlar şube başkanlığı. Bu şube başkanlıklarının içinde iki tane beli silahlı tabancalı şu adamlar var mı? Onlara de ki kardeşim siz gelmeyin. Geri kalanını topla. Hukuk İşleri Müdürü, Defterdar, Bayındırlık İskan Müdürü, Milli Eğitim Müdürü, Veteriner, Sağlık Müdürü, Tarım Köy İşleri Müdürü. Topla bunları, al sana İl İdare Kurulu. Silahlı adamları katarsan şube başkanlığı, silahsızlar, sadece silahsızlar alırsan ona da kurul diyoruz. Ve valinin il yönetimindeki en büyük destekçisi, yardımcısı İl İdare Kurulu'dur. Şimdi şunu sor. Hocam bu İl İdare Kurulu ne iş yapar? Kamulaştırma yapabilir. Köy muhtarı ve ihtiyar heyetini görevden alabilir. Bayağı yetkili yani. Ve valinin ili idaresi sırasında ona yardımcı olur. İlin merkez yönetimi bu. Peki ya ilçeler? İlçelerin başında kaymakam var. Yanında ilçe idare kurulu, ilçe idare şube başkanlıkları var. Önce başla. İlçe idare şube başkanlıkları kim? Bak gene. Mal müdürü, Milli Eğitim Müdürü, Yazı İşleri Müdürü, Emniyet Amiri, Dabanca, Jandarma Komutanı, Dabanca, Tarım Köy İşleri Müdürü. Silahlı adamları da kattık mı al sana başkanlık. Peki silahlı adamları çıkar, çıkar, geri kalanları al. Mal müdürü, Milli Eğitim Müdürü, Yazı İşleri Müdürü, Hükümet Tabi, Veteriner, Tarım Köy İşleri. Kurul. Silahlı varsa başkanlık, silahlılar yoksa kurul. İşte bu kurulda gene ilçede kaymakamın en büyük yardımcıları olarak onun yanında çalışır. İlçedeki bütün bu yapı kaymakama, beraberindeki illerin, ildeki müdürlere ve artı valiye bağlıdırlar. Yani buradaki sistemin aslında tepesinde kim var? Vali var. Bir de şunu önce görelim. Mahalleler de var. Mahalleler nasıl kurulur? Belediye meclisi karar alır, vali onaylar, mahalleler kurulur. Mahallenin kuruluş yöntemi bu. Belediye meclisi karar alacak, vali de onaylayacak. Böylelikle mahallelerin kuruluşu gerçekleşir. Mahalleleri kurduk. Ve mahalleler devlet tüzel kişiliği içerisinde. Bir kere ben sana şunu söyledim. Dedim ki başkent ve taşra teşkilatından oluşan merkezi yönetim içerisinde yer alan herkes devlet.
tüzel kişiliğini oluşturur. Ve bu devlet tüzel kişiliğindeki çalışma sistemi hiyerarşidir. Bunlar hiyerarşiyle çalışır. Bunların bütün gelirleri ve bütün giderleri merkezi bütçeden karşılanır. Hani tek adam vardı ya, o adamın cebine gelir paralar, masraflar da o adamın cebinden çıkar. Hepsi burada. Ve gene buranın en büyük özelliklerinden biri, burası polis ve jandarmanın yer aldığı genel kolluk kuvvetlerini barındıran birimdir. Şimdi arkadaş bak, ilçeler nereye bağlı? İle bağlı. İl nereye bağlı? Başkente bağlı. Başkentten taşraya bir emir gelecekse kesinlikle önce valiye gelecek. Vali aşağı doğru bunları gönderecek. Peki aşağıdan yukarı bir şeye gidecek. Valiye gelecek. Vali yukarı gönderecek. Şöyle düşünüyoruz. Başkentle taşra arasındaki hukuki bağı sağlayan kimdir? Cevabımız bağır oradan, validir. Başkentle taşra arasındaki hukuki bağı sağlayan kim? Validir. Yukarıdan gelen emir ve direktif valiye gelmeden aşağı gidemez. Aşağıdan gelen bir talep de valiye gelmeden yukarı gidemez. Tekrar şuna dikkat. Taşra. Bura taşra. Kim var taşrada? İl, ilçe, mahalle. Buranın hepsinin birden yönetimi valiye aittir. İki, bir de valiye il merkezi yönetimi aittir. Ve gene unutma sakın diyeceğim yerlerden biri. Vali hem devleti hem hükümeti temsil eder. Ama kaymakam devleti temsil edemez. Kaymakam sadece ve sadece hükümeti temsil eder. Hükümette kim var? Cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanı yardımcısı var. Bakanlar var. O zaman sana soruyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilçedeki en yüksek temsilcisi kim? Kaymakam. Milli Eğitim Bakanı'nın ildeki en yüksek temsilcisi kim? Vali. Cumhurbaşkanı'nın ilçedeki en yüksek temsilcisi kim? Kaymakam. Cumhurbaşkanı'nın ilçedeki, ildeki en yüksek temsilcisi kim? Vali. Mantığı anladın değil mi? Hükümeti ilde temsil eden vali, ilçede temsil edense kaymakamdır. Ve gene şuna dikkat. Benim başkent veya taşra diye anlattığım buradaki gördüğün bütün birimler, şunlar dahil, Bunlar nasıl göreve geliyor? Nasıl görev alıyor? Cumhurbaşkanı seçimle, mahalle muhtarı ve azaları seçimle, geri kalan gördüğün tüm amcalar, teyzeler neyle? Atamayla geliyor. Geri kalan hepsi atamayla. Burayı bilmen önemli. Bir. İkincisi, peki burada gördüğümüz bu kadar adam neyle çalışıyor? Hiyerarşiyle. Bunların hiçbirinin kendi başına özerk yapıları yoktur. Bunların paraları da merkezden gelir. Bunların topladığı paralar da merkeze gider. Bunların hepsini merkez atar. Ve bunların hepsi merkezden aldıkları emir komutayla iş yaparlar. Şimdi burayla ilgili sana bir hassas noktayı daha ifade edeceğim. Düşün bak. Atamalarda tercihler sırasında öğrencinin karşısına çıkıyor. Merkez Teşkilatı, Taşra Teşkilatı. Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı Başkent Teşkilatı'na gider. Milli Eğitim Bakanlığı nerededir? Başkent yapısındadır. Peki Ankara İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Ankara İl Milli Eğitim Müdürlüğü nerede? Taşra'da. Oysa ki o da Ankara'da. Mesafeye bakmıyorsun. İçişleri Bakanlığı nerede? Başkentte. Ankara Valiliği nerede? Taşra'da. Gördün mü? Burada mesafe değil, örgüte bakarak karar veriyorsun. Yani Ankara Taşra dediği yer bakanlık örgütü dışında yer alıyorsun demektir. Yoksa seni Ankara'nın efendim Haymana ilçesinin bilmem ne Darende köyüne falan gönderme gibi bir durum söz konusu değil. Evet. Sevgili güzel, tatlı, sessiz, sakin, akıllı öğrencim. Böylelikle sana merkezi yönetimi anlattım. Sıra neye geldi? Yerinden yönetime. Ha bu tarafa. Tamam mı? Bu tarafa. Hadi bakalım. Öbür videoda bu tarafta buluşalım. Bekliyorum seni burada. Bye.